Evet efendim, şimdi bakalım pozisyonlara. Güzel goller var, ilginç pozisyonlar var. Şöyle bir hızlıca toparlayacağız. Bizden sonra da takım oyunu var, unutmayalım. Burada kaydı düştü Visca. İşte çıkarken top kaybı en büyük sıkıntı.
Evet.
Ama çabuk dönüyor. Açıyı da biraz dışarı iterek böyle kapatıyor. Akıllı oyuncu tabii. Biglia değil mi o? Bak görüyor musun hocam? Şu koşu yoluna doğru gidiyor ki daha açısı daralsın.
Evet.
Bir de vururken kaymış Visca'da. Ama en ters toplar bu çıkarken yapılan top kayıpları.
Tabii. Herkes oyundan düşüyor.
İlk pozisyon buydu.
Vuruş da güzel ama kısmetsizlik de var tabii.
Peki. Son kez izleyip geçelim Tolgacığım. Geçtik mi? Geçtik.
Zor pozisyon.
Kenny vurmuş. Vuramamış daha doğrusu.
Zaten vuramamış. Sıyırtmış. Çok da zor tabii ya yani. Çok çapraz.
Philip Kenny biraz ayağının içine oturmamış. Otursa aslında oradan işte Icardi mesela <laughs> bunu yakaladı mı üst ağa bırakıyor.
Evet, Icardi bunları... Trabzon'da oyuncu bir ayağını bir niyetliyor. Sağ ayağını, sonra vazgeçiyor bak.
Eyvah diyor, ben oradan diyor dokunursam diyor penaltıya neden olabilirim diyor.
Bir şöyle bir dokunayım diyor. Son anda vazgeçiyor. Ayağını çekiyor. Gördün mü?
Evet. Philip Kenny orada sonuç alamadı.
Portakallar. Başakşehir de Hollanda milli takım gibi ha.
Ha bak, Deniz Türüç önce bunu dönüyor hocam.
Evet.
Burada Muhammed iyi çıkartmış. İyi uzanmış yani. Figueiredo bırakıyor. Deniz yine sol ayağıyla uzak köşeye doğru, bakın buradan en iyi buradan görüyoruz. Muhammed Taha Tepe iyi gitmiş hocam köşeye. Uzamış. Bak topla birlikte de geliyor. Ayakları da çok açık değil. Hop kenara çıkıp
Bu Muhammed'in boyu kaç acaba?
bir bakalım. 86. Bu Altınordu kökenli hocam.
Evet de 86 az be.
İyi hocam be.
Yok, 86 az abi.
He? Ha tabii daha hani 89-90 civarı 1.92 oluyor ama hani daha şey olabilir bunlarda.
Şöyle 90-90 farklı abi.
Böyle elastik, çabuk, çevik, yere kolay yatabilir.
Daha çevik olur ama işte hava toplarında falan altta kalırsa kafası gözü yarılır.
Orada da biraz şeyini kullanacak. Size'ı sert kaleci olacak.
O tip kaleciler yan toplarda, hava toplarında filan biraz boyu kısa olunca futbolcuların altında ezilirler.
Ve sakatlık geçirirler. Kafalarına filan top gelir. Veya kafa gelir.
Evet. Son kez seyredip geçelim. Deniz'in ilk denemesi buydu. Devam ediyoruz. Şimdi işte ikincisi geliyor. <laughs> Şimdi hazırlanın efendim. Bakın şöyle bir cisim yaklaşıyor. Ya aşağı yukarı 33-34 metre. Buyurun.
Ya top gittikçe hızlanıyor ha.
Yani zaten şöyle gidiyor ya.
Bak. Gittikçe hızlandığı gibi gittikçe de şuraya bak.
Aşağı iniyor.
Havan topu gibi ya.
Ya tam şöyle gider mi ya?
Havan topu gibi.
Gidiyor ve gittiği yerde tam işte 90 denilen yer.
Abicim iki kaleci olsa kurtaramaz.
İmkanı yok.
Bırak bir kaleciyi. Zaten haftayım da girerken kaleciyle gülüşüyorlardı. İkisi.
Ercan diyor ki Ferdi Kadıoğlu da Kayseri'ye attığı gole benziyor Ferdi Kadıoğlu'nun diyor. Varsa bir getirin onu bir bakalım. Hocam bak şimdi şuradan bunu bir kez daha okuyalım Tolga. En güzel yer bu. Hocam şuraya bak ya. Zaten kalçadan çıkarıyor. Hop yan ayağını da bak nasıl yan şöyle duruyor.
Bir gelir misin? Bir gelir misin? Top biraz yerden kalktığı zaman mı vuruyor? Devam et. Tam vururken dur. Yok. Yok. Bak biraz bak. Geri gel. Geri gel. Top biraz. Çünkü hocam geri gel.
Yok be hocam yerde.
Git ileri yavaş git. Hoca bak. Yerden hafif kalkıyor top.
Öyle mi?
Niye biliyor musun? Çünkü öbür türlü inmez o top. Düz gelir. Düz gider.
Doğru söylüyorsun.
Ya bak biraz böyle kalkınca
Bu da bir garip bir şey var. Biraz şöyle şey yaparak vurursun.
topun dibine de gelince böyle iniyor bak. Hafif bir top bak tıklıyor bak. Hafif bak iki parmak şöyle yerden kalkık top bak.
Üst önle vurmuş şöyle.
Öyle vurunca havan topu gibi iniyor.
Şöyle.
Ben ona takıldım çünkü öbür türlü düz gider. Top böyle gidiyor abi.
Vallahi
Bak.
fizikte ha, ne geldi? Ha, Ferdi'nin golü bakayım. Aşağı yukarı aynı yerler.
Evet bu gol de iyi.
Bu da öyle enteresan. Hop.
Bir sağ evet bu da iyi. Bu da köşeye gidiyor ha şeyinki. Başakşehir'inki. Evet o da hakikaten posta pulu gibi.
<laughs> Evet. Aşağı yukarı aynı yerler. Biraz biraz daha uzak bu.
Evet.
Bu sağa vurmuş, o sola vurmuş. Vay be.
Bak şimdi bunlar vuruş golleri güzel.
Tabii.
Ama bana sorsan evet yapılış golleri benim hoşuma gidiyor.
Yapılış golleri daha keyifli değil mi? Doğru.
Böyle tek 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 anlıyor musun? 3-4 top gol.
Doğru, doğru hocam.
Çok kolay gibi geliyor ama çok güzel oluyor o goller.
Yapılış gollerinde çünkü bir takım bütünlüğü var.
Evet abi.
Yani beraber bir şey çıkıyor ortaya.
Mesela bir verkaç yapıyorlar Kerem'le Icardi, hatırlıyor musun? Icardi bile geriye bırakıyor topu.
Aa evet ya.
Ara topu, iki top, hava topu geriye.
Evet evet. Sağ taraftaki kaleye.
Evet.
Evet. Güzel bir goldü o da.
Mesela tık tık tık.
Vallahi Deniz Türüç gözlerimizin pasını aldı. Geçebiliriz o zaman.
Bugünü kurtardı hocam.
Vallahi öyle. Öyle. Devam edelim. Figueiredo yerde kaldı. İkinci yarının hemen başı. Bir tırpanı şöyle bir yemiş hocam.
Evet.
Peki. Burada faulde şüphe yok zaten. Kullandıralım. Fena oturmuş vallahi. Şimdi burada pozisyon alış şöyle olunca bak önündekinden karşılayacak diye düşünmüş herhalde arkadaşıyla.
Evet.
O yüzden mi şey yapmış? Dizinin üstüne çarpıyor. Giriyor içeri.
Pis top.
Pis top. Oradan vuracak zannetmiş.
Evet.
Arkadaşı vuramayınca kendisi de böyle bir şey kalmış Eren. Evet, Eren Elmalı'nın kendi kalesine attığı golle 2-0 oldu. Devam edelim. Burada bir savunma hatası yine. Figueiredo orayı kullanıyor. Kendisi deniyor. Seken top, direkt yer.
Ve girmiyor abi.
<laughs> Kenny önde kalmış toptan.
Bak.
Direğe, yere. Philip Kenny gol olmuş. Gol olmamış. Çizgiden çıkmış Philip Kenny. Bakayım giriyor mu? Aa, Philip Kenny gol. Philip Kenny'nin tamamı geçmiş kale çizgisine.
Geri gel. Başka bir şey göstereceğim. Geri gel. <coughs> En başa.
Bunun başına mı?
Evet. Daha başa gel.
En başı bu hocam.
Yavaş yavaş yavaş. Gitme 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 gitme.
Bunun başı Big Bang.
Gitme gitme, geri gel. Gel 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 gel. Geri gel. Gel geri gel geri. Evet. Gel geri. Gel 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 gel. Gel geri. Evet. Şimdi hocam bak burada dur. Şu oyuncuya bakalım. Kim bu?
Serkan galiba.
Yavaş yavaş at topu bakayım. At topu yavaş yavaş. At topu. Evet. Bak şimdi abi bak.
Bu ne iş abi ya?
Ya.
Yok böyle abi. Büyük takımda bir oynayan, bir dakika gitme abi. Büyük takımda oynayan futbolcu bu ne iş abi bu? Ya yatarak orada vur ya da çıkma abi. Kademene gir. Bak şimdi olacak şey değil. Bütün takımını sen oyundan düşürüyorsun ya yaptığın hareketler. Bu yaptığı acemilik.
Larsen yedekler arasındaydı.
Bak acemilik.
Serkan Hasan orada fena fena geçirmiş topu yani.
Evet geri gel bir daha.
O top oradan geçerse sen de bu sıkıntıyı yaşarsın yani.
Gel. Bak şimdi normal oynat. Oynat normal. Olmaz abi. Olmaz hocam. Olmaz. Olmaz. Olursa bunlar olur işte. Şansına olmamış.
Ama işte bu sezon Süper Lig'de ne kadar oynamış biliyor musun? 17 dakika. İşte
Ama işte hocam yani oynadığın zaman hocam şansını iyi kullanacaksın abi.
bu şansları da kullanacaksın o zaman.
Isıracaksın, mısıracaksın, iyi kullanacaksın abi.
Doğru.
Diyeceksin ki ya bu çocuk niye bu kadar oynadı? Bunun oynaması lazım. Ya biz bundan faydalanırız filan. Bunu yapmayacaksın abi. Bunu yapmayacaksın. Ben kabul etmiyorum maçsızlık filan. Tamam da ona göre idman yapacaksın abi. Ona göre hazırlanacaksın.
Doğru. Hazır tutacaksın.
Beyin olarak, fizik olarak.
Hazır tutmazsan kendini işte olmuyor.
Devam.
Yine Figueiredo. Ha, burada ne Hocam burada ne oldu ya?
Geri gel.
Gelsene biraz geri. Bu deminki açıda geri gelsene.
Evet.
Tamam.
Önce bir yavaş gel. Önce bir yavaş gel, yavaş. Evet.
Ya, çok yavaş.
Yavaş gel burada.
Geri.
Geri gel.
Arkadaşlar niye durduramıyoruz? Durdurmak varmış.
Yavaş. Gel. Gel. Yavaş gel. Gel yavaş gel. Gel gel gel.
İleri doğru.
Gel.
Allah Allah.
Baldırına değiyor mu? Değmiyor.
Baldırına değmiyor da acaba kapalı olan kola mı değiyor ya? Biz mi yanlış görüyoruz? Buna değmiyor da şuna mı değiyor acaba? Hocam. Çünkü şuna değiyorsa penaltı olması lazım.
Abi ona değiyor. Bakalım bir.
Ama kapalıya değiyorsa diğer taraftaki o zaman değil.
Oynat bakayım. Abi topun yönü değişiyor.
Bakayım.
Topun yönü değişiyor. Bak.
Evet.
Net penaltı.
Bu
Kim vardaki?
Özgür Yankaya.
Yabancı bir isim değil. Net penaltı. E nasıl oluyor?
Nasıl? Büyüt. Yani şeyden, topun hareketinden anlaşılıyor ya. Bak. Bu.
Abi değiyor ya.
Bak bu dönüş şekli değişiyor, görüyor musun?
Gördün mü?
Penaltı abi.
İlginç ya.
Yankaya neden çağırmadı? Hakem göremedi diyelim. Yankaya niye çağırmadı?
Allah Allah. Bir de konuştular.
Evet.
Kapalı ele geldi gibi mi görüyor onlar, anlamadım ki.
İşte abi burada görüntü. Futbolcu zaten yaptığını biliyor suratından. Futbolcunun suratına bak.
Aa bir dakika ya, burada gelsene be.
Yok abi.
Yavaş gelsin.
Devam et. Devam et.
Allah Allah, burada da kapattığı koluna gibi gözüküyor ama.
Devam et bakayım. Öbür görüntüye getir.
Buradan da sanki bu koluna çarpmış gibi gözüküyor. Ne kadar enteresan ya. Burada da buraya çarpıyor gibi gözüküyor. Şu kapattığı şu koluna çarpıyor gibi gözüküyor.
Buradan öyle. Peki öbürkünü görelim. Öbürkünü görelim.
Hocam belki de önce ona çarpıp orada yön değiştiriyor. Biz onu şunu çekiyor, o yüzden öyle görüyoruz.
Devam et yavaş yavaş. Allah Allah.
Herhalde bu kola değmeden diğerine çarpıp geliyor.
Bu kola değmiyorsa değil.
Çünkü deminki açı, bir önceki açı kapalı kola değiyor gibi gözüküyor. Yani orada ben de şurada demek ki buna değil o kapalı kola değip topun ivmesi değişiyor.
Ama top o kadar yerden geldikten sonra mı yapıyor ya?
Ne kadar garip pozisyon değil mi?
Enteresan.
Ama diğer açı olmasa penaltı dersin şu açıya bakıp. Fakat diğer açıda önce kapalı kola çarptığı gözüküyor yani. Allah Allah. Çok garip pozisyonmuş ya.
Evet, burada da sağ kola çarpıyor gibi geliyor.
Sağa kola çarpıyor hocam ya.
Sağ kola çarpıyorsa değil.
Şuradaki görüntüde sola çarpamaz zaten. Bak şurada. Burada da sağa çarptıktan sonra ivme değişiyor. Sol da yapıştırıyor. Açısından dolayı sol yapışık gözüküyor.
Sanki değiyor mu değmiyor mu? Bak burada da enteresan bak. Şurada top ivme değiştiriyor ama değerek mi değiştiriyor, değmeyerek mi değiştiriyor burada ivmeyi?
İşte kapalı elden çarpıp ivme değiştiriyor bence.
O ayrı. Tamam.
Bu da yapışık gibi duruyor ona.
Peki kapalı ele çarpıp tekrar bu ele çarpıyorsa ne yapacaksın? Bu kola. Oldu ya. Kapalıdan ivme aldı. Öbür ele geldi. Vurdu. Ne yapacaksın? Hadi bakalım. Buyur cenaze namazına Ender.
O zaman biraz boyutu değişir işin ama bu önce buna çarpmayıp diğerine çarpıyor gibi görüyorum ben.
Sanki baksana abi bak. Sanki burada bakalım bir. Şurada ileri geri oynat. Ya burada.
Hocam yok, bu kola gelmeden diğerine çarpıp gidiyor hocam.
Bu kola çarpmıyorsa iyi. Vallahi hocam günah boynuna.
Zor pozisyonmuş. Evet evet. Ama ben sağ kola çarpıyor diye görüyorum. Peki zor pozisyon ama. Vallahi zor pozisyon. Ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ama diğer açı biraz daha hani ortaya çıkartıyor. Evet devam. Çünkü şu açı gösteriyor ya. Ne garip pozisyon. Çok enteresan ya.
Bunu pilottan bana bir göstersene bir daha.
Bu deminki penaltıyı bir de pilottan bir kez daha alalım.
Bir şeye takıldım ya.
<laughs>
Bir şeye takıldım. Dur bakayım. Geri gel, geri gel bir daha oynat.
Evet pilottan yine.
Oynat. Sana bir şey soracağım şimdi. Sağ kolu kapalı diyelim. Tamam.
Evet.
Topa doğru niye hareket ediyor? Vücudundan.
Topa doğru hamle yapıyor yani.
Niye yatıyor?
Engellemek istiyor topu.
Tamam kapalı ama topa doğru hareket ediyor.
Ama şöyle yapıyorsun diyorsun değil mi?
He.
Ha, işin o yönünde var.
He.
Bazen hani şöyle yapılıyordu ya.
Evet. Hani böyle dursa tamam.
Şöyle şeyler oluyordu.
Şöyle yapıyorsun topa şöyle.
Bir de işin o yönü var.
E hadi burada da öyle var.
Onu da bir şey demiyorum bak hocam.
Burada da öyle var. Bak şimdi.
Ona bir şey demiyorum. Doğru. Bir de öyle bir durum var.
Bak dikkatle izle.
Yani şöyle yapıyorsun topa doğru.
Bak. Bak. Gördün mü? Topa doğru böyle yapıyor.
Hadi buyur çöz bakayım.
Evet evet. Bir de işin o yönü var.
Ve uyanık. Ve uyanık. Yaptığını da biliyor. Yüz ifadesi biliyor bak. Bak. Hakeme de hemen dönüyor bak bak. Bak şimdi. Bak şimdi yapıyor. Bak tık yapıyor. Şimdi yatacak hakeme dönecek bak şimdi.
Yattıktan sonra yerden dönüyor, evet.
Bak şimdi hop.
Bizim için o olağan şüpheli yapıyor <laughs> o oyuncuyu ya.
Bak.
Evet, biraz karışık işler hocam.
Hocam yani 1,5 Adana hocam bu.
Evet. Karışık işler.
1,5 Adana.
Peki hadi bakalım devam.
Çok güzel atıyor kendini <laughs> topa. Topa atıyor kendini hoca. Kapalı atıyor topa kendini. Buyur. Çünkü var bir halt orada. Hani hiçbir şey yoksa bir şey vardır ya.
<laughs> Burada ne olmuş?
Gol.
Burada Visca'nın golü. Offside olmadığı hat çizgiden gözüküyor. Visca da güzel sıyrılıp rakibinden alışık olduğu statta net bir gol vuruşu yapıyor. Devam. Deniz Türüç yine vuruyor. Vallahi burada da iyi vurmuş ha hocam.
Çok.
Baksana. Bu da girse artık <laughs> zaten. Fenerbahçe maçına ben hazırım diyor yani Deniz Türüç hocam.
Burada da şanslı dakika.
Evet. Ne garip ya.
Başakşehir'in.
Var değil mi o?
Dur burada geri gel.
Yerden sekince işte.
Burada geri gel. Burada geri gel. Birini göstereceğim. Gel geri. Gel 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 gel. Dur. Burada dur. Biraz git. Biraz git dur. Bak şimdi. Şu oyuncu ceza alanı içinde.
Hı hı.
Bak nasıl duruyor. Nasıl duruyor?
Eli kapalı.
Topu vur topa şimdi. Bunun yanından geçecek top biraz. Vur. Yavaş. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Şimdi bu oyuncu böyle dururken, şöyle dururken, şöyle yaparsa ne olacak?
Tabii.
Şöyle.
O kadar da değil.
Elim kapalı.
Böyle durdum, böyle yapıyorsun.
Böyle yaptım. Ama kolum kapalı. Kapalı değil. Şu hareket engelleme var. Duracaksın.
Büyüyorsun.
Tabii.
Topun geçmesini engelliyorsun.
Topa doğru geçiyorsun. Elim kapalı. Kolum kapalı ama böyle yaptım. Top buraya çarptı. Yorum nasıl olacak?
Doğru.
Bak nasıl duruyor gördün mü bak. Vur topa. Bak. Ya.
Peki.
Herhalde anlattık. Devam edelim.
Devam.
1, 2, 3. Buradan geçer mi ya bir adam?
Bu da lan.
Burada bir hata, ardından böyle bir kurtarış geliyor Muhammed'den. Ben de Muhammed iyi mi kötü mü bugün çıkartamadım yani. <laughs> Lucas Lima'da
Ama ne yapsın ya? İkinciyi de alıyor ama üçüncüyü de biraz defans bir şey yapsın abi çocuğa ya.
evet.
Adam iki defa yatmış. Siz de biraz yatın abi.
Zaten hocam şuradan şöyle adam geçer mi ya o çizginin oradan dibinden?
Baksana kaç yerden geçiyor bak. Bak Allah aşkına bak. Bak.
Oho. Oh ki o.
Ulan geçen hafta Kasımpaşa pazarına gittim, böyle gezemedim be. Ya Kasımpaşa pazarında bir ilkokul varmış, çocuklar çağırdı. Erman abi, Erman abi 8-9 yaşında. Gelin lan dedi, fotoğraf çekelim diyorlar. Erman abi hocalarımız bırakmıyor, sen gelsene, geliyorum lan dedim. <laughs> Ya nasıl bıcırlar biliyor musun, 7-8 tane kızlı erkekli. Bayıldım ya keratalar.
Evet. Adnan Januzaj valla şeyde orada Kenny Adnan Januzaj'ın önünden çekilmiş. Bak perde yapmış. O, buna basketbolda screen diyorlar.
<laughs>
Trabzonlu kaldı. Kenny gidiyor bak hocam.
Evet.
Januzaj da gidiyor. Kenny de gidiyor. Trabzonlu orada duruyor bak.
O niye devam etmiyor?
Trabzonlu durdu. Öyle bak ya. Bak Kenny gidiyor. Januzaj ortalıyor.
Ortayı yapıyor.
Garibim Muhammed çıkartıyor. Ulan iyi yere çıkartamadık diyor. Bir hamle daha yapıyor.
Muhammed bir daha çıkarıyor.
Kenny orada hala.
Daha ne yapsın abi Muhammed?
O adam hala gelmedi. Ha bak şimdi gelmeye karar veriyor.
Muhammed daha ne yapsın abi çocuk ya?
Larsen o. Sonradan girmiş ama unutmuş maça gelmeyi. Evet.
Evet, devam edelim.
Devam. Bu son pozisyon. Bu da böyle gitmiş gelmiş top bir şeyler olmuş. Bir buraya gelmiş, bir buraya gelmiş. Bu çayda çır olmuş hocam ya.
Evet.
Tamam. Var mı başka pozisyon? Yoksa açıklamalar neymiş? Emre Belözoğlu diyor ki 10 puan daha alabilirdik. Bizim hatalarımız oyuncuların hataları oldu. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Avrupa'da ülkemizi temsil ettik. Türkiye Kupası'nı da Avrupa Kupalarına katılmak için kazanmak istiyoruz. Lige iyi başladık, iyi bitirdik. Kupayı da kazanırsak bence sezonu mükemmel bitirmiş oluruz diyerek Ziraat Türkiye Kupası hedefini gösteriyor.
Peki sana bir soru.
Jesus'lu Fener Başakşehir'e kupayı kaptırırsa Jesus gider mi?
Kaptırmasa da kalır mı diye ben bir soru da sana sorayım o zaman.
İyi peki.
<laughs> Nenad Bjelica sezon başında koyulan hedeflerin tamamı ne oldu?
Anlaşılmıştır hocam.
Sezon başında koyulan hedeflerin tamamının kaybedildiği kritik bir dönemde böylesine bir takımı devralmak kolay olmadı. Hani benden bilmeyin diyor. Geldikten sonra 45 gün geçti. Hedef enerjiyi değiştirmekti. Son oynadığımız maçlarda olan top üzerime geliyor zannettim ya. <laughs> Ekranda değil miydim? Yani olsaydım çok güzel olurdu. <laughs> Ah, ah. Son oynadığımız maçlarda fizik, teknik ve taktik açıdan daha iyi bir duruş gösterdik demiş. İyi yani. Peki tamam mıyız? Hadi o zaman biz maçı bir kez daha izleyip toparlayalım. Takımı oyunu ekibi de geliyor. Efendim 90+1'in sonuna geldik. Yayınımız takım oyunuyla devam edecek. İyi akşamlar, hoşça kalın.